Madara değil, mudura olduk amına. Değil değil mi? Evet.
Ananı sikeyim.
Şimdi Hasan bıraktı. Gekas yerden Jalma'ya. Jalma ceza sahasına gönderiyor. Savunmadan sekti. Bir müdahale daha var. Hasan Kabze. Şut mesafesinde Hasan'dan çalımlar. Şimdi vuruyor. Şut elinden. Karambol kaleci, dönen top savunma. Hasan tekrar kafa. Kaleci direkten dönüyor. İkinci pozisyon.
Ne diyorsun?
Ben ananı sikeyim ya.
Forvet hattına bak.
Kiev karambol mu be?
Gekas Hasan Kabze ananı sikeyim ne sarar ha.
Sikeyim.
Şimdi Hasan bıraktı. Gekas yerden Jalma'ya. Jalma ceza sahasına gönderiyor.
Gekas neydi be?
Savunmadan sekti. Bir müdahale daha var. Hasan Kabze. Şut mesafesinde Hasan'dan çalımlar. Şimdi vuruyor. Şut elinden. Karambol kaleci, dönen top savunma. Hasan tekrar kafa. Kaleci direkten dönüyor. İkinci pozisyon.
Oha.
Arka arka şutlarda sonuç yok.
Abartı ya.
Adam, adam. Abonemiz yok.
Gün mü? Yaş değil herhalde. Gün Ha.
Ay ay ay.
Umur abi yayınlarda Formula biri isteriz diyorlar L G B T topluluğundan.
<laughs> Orospu çocuğu. Sen var ya kansızsın.
E be bu uşaq niye böyümün nənəsin sik.
Yalnız yaşayan kadınların sahiplenilmesi lazım.
Ana.
Bacım, burnunu kapat, tahrik oluyoruz amına.
Burnu da harbiden Serhat'ın burnuna benziyor amına koyayım.
Ne alaka ben amına koyayım.
Ayrılıyorum senden, terk ediyorum seni. Bye bye.
Son sözün bu mu?
Herkese günaydın, sana good morning canım. You understand me? Haydi.
Rusiyada olanlar çıxın dərhal oradan. Başını sikəcəklər. Burnun oduna yaş dayanacaq. Mən də sizə kömək eləmirəm.
İstifa etmeli mi, devam mı etmeli?
Niye istifa etsin ki adam?
Bazı vatandaşlar istifa diyor, bazıları devam diyor. Siz hangisini diyorsunuz? Devam mı?
Keep going on.
Ne?
İp boyuna. Harbiden amına koyayım ya.
Bazı vatandaşlar istifa diyor, bazıları devam diyor.
Sakalı kes bari amına koyayım ya.
Siz hangisini
Abi bir saç ektirse bir bakım, iki estetik, sakal tıraşı falan toparlar. Abi sana onu aç olarak Trabzon'dan en ta- sevdiğin tatlı sütlaç getireceğim. Nasıl getireceksin sütlaç amına koyayım?
diyorsunuz? Devam mı?
Keep going on.
Keep going on. Okay.
Alakavat. Karı tüccarı kendini gizliyor. Evet, alakavat. Bakmıyor bile alakavat.
Gel. Abi abi göçeye alacağım.
By the way, to be honest,
Anamı sikim, bacımı
Yeter amına koyayım demiş mi ya?
sikim. Ölü sikim, diri sikim. Var yoxu sikim, nəsil sikim.
Sanki onlar öf dediler.
Bunlardan neden çok fazla var moruk? Instagram'da.
Ne neylerden abi? Ha.
Sıfır gönderi, altı bin takipçi, altı yüz yirmi takip. Niye kendinize bot basıyorsunuz?
yer- Bir yerden taradık geldi bu. Çünkü ne dedim bu işe?
<laughs> Abi bunlar orospu çocuğu ama. Bak bu, bu ikisi var, bu ikisi çok şeytan ama.
Onlar öf dediler. Piyasadayım, label C altı.
Baktın mı biyografiye?
Bu Amasya Üniversitesi ne amına koyayım?
Amasya Üniversitesi.
Piyasadayım.
Mesafesine takığım kardeşim.
Laf Aykut Kocaman'a gelmezse at yarışını bırakır, programı terk eder.
Abi Aykut Kocaman'a da gelecek yani. Kusura bakmayın abi yani şimdi koşu koşu koşu.
Işıl ışıl her yer ve manita perfect. Cadde havaalanı uçuşuyor herkes gibi görsek hani be yok mu bir şeyler Şehri zehir bura hadi geçeye geçek.
ya.
Makara kukara keyifler on numara, dumanı alan uçuyor merak.
Bana bak, sen bu olay yaşanırken orada mıydın? Ne?
Sensiz.
Abi,
Abi, Zoktay'ıma böyle davranmazsan.
Tamam da bu çok itici bir video kral. Bak yayın başı
Ama abi şöyle düşün bak. Hilal ağlıyor, sahnesi kötü geçecek diye.
ya tamam Amına koyayım yani yapma, kamera açık olmasa bu şekilde e, teselli etmeyeceğini biz de biliyoruz ya. Sen orada olurken orada mıydın? By the way. Falan yani, yapma amına koyayım işte. Bu sabır olacak bir video, bu cringe bir video. Tam şarkıları güzel, kardeşlerimize başarılar genç kızlar.
Eyvallah eyvallah.
Arkalarındayız, bravo, going on, keep going on amına koyayım falan.
<laughs> Keep going on.
Ama bu video cringe bir video.
Bana bak, sen bu olay yaşanırken orada mıydın?
Sen bu olay yaşanırken evet. Gerek yok.
Orada mıydın?
Ne? Çok oradaymış gibi ağlıyorsun.
Ya <laughs> tamam.
Ne? Çok oradaymış gibi ağlıyorsun.
İşte bu. Reisi gördük bu.
Manifest, manifest. Yapıyoruz kızlarımla manifest. Bizde
Hiç yakışmıyor ya.
Biraz görüşelim.
Oğlum zamanında babamız bizi böyle karşısına alıp konuşmadı konuşmadı. Anlat varsa iki aylık şu masada çözek be.
<laughs>
Anlatayım baba o zaman.
Sen ne anlatıyorsun be? Anamı siktin, yirmi dört lira anamı siktin. Oğlum araba peşinde araba peşinde koşma. Git bir sigortalı migortalı bir işe gir be. Seni yapacağım amına koyayım. Şarj kablosu yapayım.
Baba şarj kablosu ne alaka?
Lan zararı yok oğlum, en azından burada duruyor amına koyayım. Senin amına koyayım.
Metrobüste bir şeyi şikayet ettiğin zaman alacağın cevap çok belli ya. O zaman taksiye bineceksin. Taksiye binmeyi ben de gerçekten çok istiyorum ama taksiciler prensip olarak yolcu almıyor benim bildiğim kadarıyla İstanbul'da.
Siz hiç taksiye binebildiniz mi? Çünkü ben sürekli şöyle şeyler yaşıyorum. Taksi.
Ya Ebo'nun sesi müthiş uyuyor da amına koyayım, sen rahmetli Mürsüm Gürses misin ya? Tribi kesiyor musun moruk?
Aynı yatakta kardiyo hadi. İstanbul'dayız.
Ya ne amına koyayım Ataberk Doğan yayını gibi ya. Dayı sokup çıkarmalar bir türlü bitmedi ya.
Doğru diyor.
Bu ne amına koyayım bu? Kime güleceğini iyi biliyorlar. Ne küfürdür ya. Sejo sen Monkey'den devam brocum. Aynen Monkey'den devam kardeşim. Amma şaka spamlamışım amına koyayım. Aa, stresten yarrağı yemek. Lan on iki senedir şu sektörde küfür ederek para kazanıyorum. Stresten yarrağı yemek bak çok müthiş bir bütünleme.
Bana sallıyorsun da sen kimsin? Adresin belli, gelmezsen piçsin. Sen değilsin benim dengem. İstersen çağır gelsin yenge.
Bu da bir denetimli serbestlik yedi diye götü kalktı amına koyayım. Sağa sola posta koyuyor, adresin belli gelmezsen piçsin falan. Tamam en bela sensin ya. Tamam ya kurnaz.
Futbolda elimden tutan olsaydı sikerdim şimdi alayının amına koyardım. Yok Messi'ymiş. Lan o fare kim lan? Lan amına koyayım kim lan o? Cristiano Ronaldo iyi bir adam da onun da daha iyisi yapılabilir. Yani yoksa o Messi falan boş adam.
Terbiyesizler ya. İnsanlar rahatsız ediyorlar. Gördün mü terbiyesizler. Rahatsız ediyorlar insanları. Şerefsizler, adiler. Sizi sikeceğiz, bekleyin. Orospu çocuğuna.
Biz de senin için Göcek'ten geldik.
Nereden?
Göcek'ten.
Ertelendi. Onu konuşuyor öyle.
Reis ya reis.
Ya işte öyle güzelim.
İşte
Sana ağladığım şarkının remixini açıp patlamasını da bilirim.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person.
Yapmayın onu, yapmayın.
Ananı avradını
Ananı sikeyim.
<laughs>
Ataberk'in hesapta kalmışım. Sonra da her yayın çıldırıyor. Benim yayından kim izliyor bunları diye.
Senin YouTube'dan bütün videoları bu piç izliyor abi.
Baba.
Bak bu da kanıtı.
Ne?
Sen de burada her hafta benim anama bacıma sövüyorsun.
Yazıklar olsun.
Siktim seni.
Yazıklar olsun.
Siktim seni.
Sürekli birine bok atıyorum ya yayında. Kim benim videodan izlemiş diye çıldırıyor. Mahmut izlemiştir, Kürşat izlemiştir diye ortadan sıyrılıyorum.
Hangi orospu çocuğu izledi benim şeyden?
Allah aşkına. Ya bana niye haber vermedin? Ya sen sabahtan beri niye haber vermedin bana ya? Lanet olsun sana ya, bırak ya. Evde yağ bitmiş, evde yağ bitmiş. Evde yağ bitmiş.
Gerekirse aşık dağları deler. Sen önündeki ağacı dert ediyorsan dağı konuşmaya hiç gerek yok. İnanan insana mesafeler değil, gerek olsun buradan Mısır, gerek olsun diğer dünya. Dert etmez. Gelecek insan bahaneler etmez. Görecek insan da göreceği kişiden vazgeçmez.
Ben bu gezegene inemedim abi.